Az yolu çek at. TikTok.
Atacağım.
Arabayı çek araba.
Hani araba? Arabayı niye çekiyorum? Umut, annem o tarafta gidiyor, ben de bu tarafta.
Ya bu çöpe.
Ana. Umut, Umut, annemi tut, araba geliyor. Lan hele araba. Ana.
O otobüs.
Aha vallahi.
O otobüs geliyor mu?
Dur ben çekeceğim bunu.
Çek çek.
Buraya mı geliyor? La yok la, bu ne hocam?
Otobüs. Burada ne işi var ama?
Çekti. Kuş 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 kuş.
Bak.
Ay. Umut. Umut.
Ana tır. Aha. Anam. Bismillah bismillah. Anne anne.
Geç.
Ana. Umut. Anne sen yürü peki.
La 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 la. Tu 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 tu.
Umut. Hala kayıtta.
Onu YouTube'a
Geç hadi.
Anne sen geç. Anne sen geç.
Oğlum.
Tövbe tövbe. Umut sen ne dedi?
Hadi onu YouTube'a atalım uzun video.
Zaten YouTube'a şu tırı çekeceğim. Tır var ya.
Oy.
Dün bizim geldiğimiz minibüs değil mi la bu?
Evet. O adamdan tanıdım ben.
Çünkü abiyle göbekli. Evet.
Kamyon geliyor. Çöp alabilir.
Oha. O nasıl gidiş ama?
Şey.
Böyle. Umut. Ben bu tırı çekip bir internete atar. Fenomen olurum resmen. Ne geliyor lan? Umut. Hala kayıtta. Vey. Adamlar nerede lan?